Hoş geldiniz tekrar Muhammed Başkan.
Tavas Belediyesi'nce bu yıl dördüncüsü organize edilen Tavas Zeybek Kültür ve Sanat Festivali 21, 22, 23 ve 24 Temmuz tarihlerinde gerçekleşecek. Belediye Başkanı Hüseyin İnamlık, yöresel ürünlerin de tanıtımının ve satışının yapılacağı festival öncesinde Denizli Gazeteciler Cemiyeti'nde basın açıklamasında bulundu.
Festivalimizin temel amacı Tavas'ımızı tanıtmak, Zeybek kültürümüzü devam etmek, ettirmek ve gelecek nesillere aktarmaktır. Mücadeleyi, asaleti, kahramanlığı anlatan Tavas Zeybeğimiz dilden dile, kuşaktan kuşağa geçen bir direniş, haksızlığa karşı çıkan, dağları mesken tutan Efelerin öyküsüdür. Adı ile özdeşen bu halk oyunumuz kendine has ezgileri, kıyafetleri ve ağır figürleriyle kökeninde Efelerin yiğitliğini anlatır. Efe'nin heybeti, asaleti, gururu ve mertliği yapılan her figürde yeniden hayat bulur. Asil duruş, Tavas Zeybeğimizin etkileyici hikayesiyle bütünleşince seyrine doyum olmaz bir oyun ortaya çıkarır. Evet, bugün sizlere dağıtmış olduğumuz davetiyelerimizde festivalimizin akışı mevcuttur. Ben de kısaca size buradan festivalimizin programıyla alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Evet, 4. Zeybek Kültür ve Sanat Festivalimizin programı şöyle değerli arkadaşlar. 21 Temmuz 2022 Perşembe günü bizim kaymakamlık önünden bir Tavas Belediye Meydanı'na, Ziraat Bankası'na, belediyemizin olduğu yere doğru bir kortej yürüyüşümüzle saat 17.30'da festivalimizi başlatıyoruz. Ardından 18.15'te Bağlar Meselelerimizde amfiteyatromuzun olduğu yerde açılış konuşmalarımız, o gün orada Emre Dayıoğlu ve Uğur Önür konserimiz. Ayrıca o gün halk oyunları ekiplerimiz de sahne alacaklar. Ayrıca akşamında saat 9'da ülkemizin çeşitli yerlerinden gelen halk oyunu ekipleri, misafirlerimiz var. Onlar sahne alacak. Arkasından Tavaslı genç bir kardeşimiz var. Emin Mert Boyacıoğlu diye yerel bir sanatçımız, kardeşimiz. O da sahne alacak. 22 Temmuz 2022 Cuma günü. O gün tabii bizim için de kıymetli bir gün, önemli bir gün. Biliyorsunuz Avrupa Denizliler Derneği Başkanımız Ali İnceören kardeşimizle bunu daha önceden planlamasını yapmıştık. O gün Avrupa Denizliler Derneği bizim Tavas'ta misafirimiz olacak. Onları Tavas'ımızda misafir edeceğiz ve bunu festival programının içine aldık. O gün orada yöresel ürünler sergisi, söyleşilerimiz ve konserlerimiz var. O gün konserimizde gene Avrupa'da yaşayan gurbetçi bir hemşerimiz var, Hüseyin Kaya, Tavaslı kendisi. Yöresel sanatçılarımızdan o da. Hüseyin Kaya ve Sadi Cesuroğlu'nun konserleri var. Akşamında da saat 9'da 21'de Hüseyin Kağıt konserimizde devam ediyor.
23 Temmuz 2022 Cumartesi günü de aynı şekilde biz 2019'da biliyorsunuz bir 80'ler Zeybek paneli diye bir program yapmıştık. Aynı şekilde bu sene saat 5'te 90'lar Zeybek panelini yapıyoruz. Akşamında saat 21'de Linet konserimiz, 24 Temmuz Pazar günü de saat 9'da akşamda Oğuzhan Koç konserimizde festivalimize nokta koyuyoruz. Tabii festival süresi boyunca yöresel ürün sergilerimiz, tanıtım ve satış standlarımız, ayrıca halk eğitim öğrencilerimizin ve halk eğitim öğretmenlerimizin hazırlamış olduğu sergiler ve el işi, göz nuru sergilerimiz orada da mevcut olacaktır. Evet.